Merhaba sevgili arkadaşlar. Yorumlarımı bugün maalesef kısa tutacağım. Sizlerden çok özür dilerim. Sadece bankalarıma yorum yapacağım. Sebebi arayışlarımın uzun sürmesi, yorgunluktan dolayı. Kusura bakmayın. Ama bunu ben çok iyi şekilde telafi edeceğim. Birinci altınımızda bankomuz Crazy Line bir yaş önce beni yakından tanıyanlar bilir. Yine banko önermiştim. O gün Safkan biraz eski işlerle hazırlandığı için biraz eksik koştu. Yarıştan ikinci ayrıldı. O yarışından sonra hazırlık olarak çok beğendim Safkan. Mertcan Çelik'in de atı da iyice tanımasından sonra Akappa Göktuğ isimli yarış içerisinde kovalayarak düzlüğe çıkıldığında önde kaçan Akappa Göktuğ'u yakalayıp temposunu artırdıktan sonra birinciliğe uzanabileceğini düşünüyorum. Diğer bir bankam 13 nolu Duruhan. Yaklaşık 8 ay 9 ay ara sonrası koştuğu yarışta startla birlikte numaraya çıkmıştı bu safkan. Benzer rakipleri arasında koşuyu fazladan safkan son 200'de yakalanıp nefes yönünden zorlanınca tempo kaybetti. Eğer o gün nefes yönünden zorlanmasa zaten bu safkan kazanan safkan olurdu. Bugün diğer 12 rakibine göre bir start çekme avantajı ile ve ayağına seri olan bu safkan kilo avantajı ile birlikte startla birlikte numaraya çıkıp geriden presi yapabilecek Dumbledore ve başka öne yakın giden safkan pek bulunmuyor. Ben Dumbledore'u fazla pres yemeden düzlüğe bir boy iki boy önde çıkarak bu üstünlüğünü fotoya kadar korumasını beklediğimden Duruhan'ı birinci altının ikinci bankosu olarak öneriyorum sizlere. Şöyle sizlere de göstereyim. Birinci altının son ayakları. Ve ikinci altılıya geçiyorum. Zaten ikinci altılıda ikinci ayak birinci altılı ile çakıştığı için Duruhan burada bankomuz. Şöyle ikinci altılıyı sizlere gösteriyorum. İzmir ikinci altılımız.
İlk 4 ayağı. İkinci altınımız. İkinci altınımızın son ayağına doğru gidiyorum. İkinci altınımızda bahsetmiştim. İkinci ayaklı birinci altının beşinci ayağa çakışıyor. Ve orada Duruhan bankomuz. Ben inanıyorum arkadaşlar. Startla birlikte ok gibi fırlayıp bence bitiren isim olacaktır bu Duruhan. İkinci altınımızın dördüncü ayakta Koca Muğlalı. Bana göre net bir bankodur arkadaşlar. Hani gelmiyorsa kısmetsizlik, şanssızlıktır. Zaten atçılık tabiri dediğimiz gibi gelmiyorsa yapacak hiçbir şey yok. Bir önceki yarışında koşuyu force eden Shift Nefesi ve onu kovalayan Bombacan önde koşuyu force eden safkanlardı. Ya Bombacan son 200'den sonra Shift Nefesi'nden kurtulduktan sonra diğer rakiplerine göre avantajlı konuma geçerek yarışı lider isimdi. Tabi bu saatten sonra siz Bombacan'ı öne düştü mü kolay kolay geçemezsiniz kısa mesafelerde. Ve Kocamoğulları böyle bir şanssızlık yaşadı. Ama farkı fotoya kadar bir boya indirdi. O gün yarış 1400'dü. Bir önceki yarış 1600 olan yarışta Demirbas'ı aynada kaybeden bu isimdi. Bir önceki yarış yine Bombacan'a kaybetmiş. Tabi o zaman Bombacan koşuyu tek başına force etmişti ve çok rahat kazanmıştı. Bugün startla birlikte Shift Nefesi kafaya çıkacaktır. Onu muhtemelen Mayıs Altın takip edebilir. Beyaz Kule takip edebilir. Belli bir noktasına Kelemer yürümek isteyecektir. Bu aralarda Kocamoğlu gezinecektir. Ben ilk başlarda çok yüksek tempo olmasa da dahi koşunun karşı düzlükten itibaren süratlenebileceğini düşünüyorum. Bu sürat kesinlikle Kocamoğlu'nun işine çok yarayacaktır. Ve at da zaten bana göre yarış kıvanabilecek kıvamdadır ve aprantisi en tecrübeli aprantidir. Son zamanlarda zaten yamak yarışlarını İzmir'de, Bursa'da, Kocaeli'de kazanan bir isimdir bu Halil Gül arkadaşımız. Bence dersinde çok iyi çalışmıştır. Bugün istediği yarış şartlarına kavuşan Koca Muğlalı bahsettiğim gibi Shift Nefesi yarışı lider başlayacaktır. Beyaz bayrak yapmak isteyecektir ama bence bu safkan 1400'den sonra biraz olsun zorlanan bir safkan. Zaten dediğim gibi karşı düzlükte veyahut da son 800'ler, son 600'ler arası bu safkan pres yiyecektir. Ön grubun arkasında gidip düzlükte tempo artıp yarış çalıp kazanmayı seven safkanlardan zaten pres yiyecektir. Bu sırada zaten bu dediğim gibi bahsettiğim gibi daha önce az önce bahsettiğim gibi bu tempo kesinlikle ve kesinlikle Kocamoğlu'nun işine yarayacaktır.
Bu sebepten dolayı ben size Koca Muğla'ya bugün fit durumda olması, artık yarış kazanacak kıvamda olması, şartlarının yerine gelmesi, ben Koca Muğla'nın kazanacağını düşünüyorum ve sizlere bank öneriyorum ikinci altılı, ikinci bank olarak. Ben tekrardan sizlere birinci altılımızın şablonunu ve ikinci altılımızı tekrar tekrar göstereceğim. Şu an sizlere birinci altılımızın şöyle yapayım. İlk 4 ayağı bir yarım dakika kadar bekleyelim. Diğer ayaklara yorum yapmıyorum. Sizlerden gerçekten özür dilerim. Birazdan istirahate geçeceğim. İzmir'in herhalde saat 5.15, 5.45 gibi uyanmaya çalışırım. Sizlere bol şanslar diliyorum. Ve İzmir'in birinci altılısının şablonda geri kalan ayaklarını gösteriyorum. Haydi bakalım Crazy Leon. Haydi bakalım Duruhan diyoruz. Tırnağınızda ne varsa sahaya yansıtmalarını bekliyorum. Ama iyi koşar bu atlar arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle ikinci altılımıza geçiyorum arkadaşlar. Bu arada inanın YouTube kanalının acımışız. Her geçen gün daha iyi olacağız. Araştırıyoruz. Daha iyi nasıl yapabiliriz? Merak etmeyin. Sizlere daha hizmet sunacağız. Bizleri böyle anlayışlı karşılamaya devam ediniz. Sizlerden ricamızdır. Benden bugünlük bu kadar. Büyük ihtimalle yarın Adana yarışlarıyla birlikte sizlerle olacağım. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.